Suudi Arabistan sadece bizim için değil, bütün dünya için çok önemli bir ülke. Suudi Arabistan böyle Afrika'da işte bir takım diktatörler tarafından yönetilen fakat hiçbir böyle stabil kaynağa sahip olmayan bir ülke değil. Suudi Arabistan dünyanın en büyük işte petrol üreticilerinden, en zengin ülkelerinden bir tanesi ve özellikle bu Ukrayna Savaşı başladıktan ve dünya petrol ve gaz piyasası allak bullak olduktan sonra kıymete bindi. Yani Suudi Arabistan'ın Türkiye'den çok büyük bir beklentisi olduğu kanaatinde değil, yani doğru isterseniz. Ama tekrar vurgulamak için yani Türkiye'nin Suudi Arabistan'dan beklentileri çok fazla. Bu da işte bana 40 yıllık diplomasi tecrübemden öğrettiği bir şey varsa bu böyle bir durumda bir dengeye ulaşmak biraz zordur. Türkiye'ye işte o kadar ağır laflar işitmiş ki hafif böyle bizim burnumuzu sürtmeye çalışıyor diye görüyorum. Yani tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan için çok zor bir tecrübe bu işte hem Riyad'a yaptığı ziyaret hem işte önümüzdeki günlerde Türkiye'ye prensin yapacağı ziyaret falan pek hoşlandığı bir hevesle beklediği bir tecrübe olduğunu zannetmiyorum. Ama işte o da ihtiyaç karşısında bunları yapıyor.
Ben şahsen tabii bunun bu kolay olmayacağını düşünüyorum. Yani zamana ihtiyaç var. Çünkü burada bir güven bunalımı söz konusu. Yani Kaşıkçı'nın davasının transfer edilmesi, Riyad'a gönderilmesi ve burada durdurulması bu davanın vesaire tabii önemli bir ödündür. Yani bu hatta Türkiye'de bir kısım çevreler bunun Türkiye'nin egemenlik haklarından vazgeçtiğini ve fevkalade ağır bir şekilde eleştirildi bu karar. Ama sanıyorum Suudi Arabistan tarafının olmazsa olmaz koşullarından biriydi bu davanın transferi edilmesi. Şimdi bu son ziyaret sırasında anladığım kadarıyla çok bir sürü husus görüşüldü orada. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyareti sırasında Suudi Arabistan'da görüşmeler, müzakereler yapıldı. Bu müzakerelerin burada devam etmesi kararlaştırıldı ve Muhammed Bin Selman'ın Türkiye'yi ziyaret etmesi üzerinde konusunda mutabık kalındı. Benim de sizlerden ve medyadan öğrendiğime göre işte bazı anlaşmaların imzalanması söz konusu deniyor. Tekrar güven meselesine dönecek olursam, yani burada Türkiye ve Suudi Arabistan ve İran, bunlar bölgesel güçler. Yani bunlar üç bölgesel güç ve burada tabii İsrail'i de saymak lazım bölgesel güç olarak, Mısır'ı da. Ama yani burada sürekli bir Mücadele, bir güç mücadelesi var, vardı, olacak, devam edecek burada. Bunu da dikkate almak lazım. Ama belki de zaman içinde normalizasyon konsolide edilebilir. Yani güven bunalımının giderilmesi, itimadın güçlendirilmesi gerekir.
Yani Batılılar petrol istiyor, Türkiye işte para ve yatırım istiyor, ticaretin normalleştirilmesini istiyor, turizmin normalleştirilmesini istiyor. Halbuki işte Kaşıkçı olayından sonra biliyorsunuz Suudi Arabistan'a ihracat sıfırlandı. Oradaki işte yeni şeyler, müteahhit işleri durdu, turizm durdu. Türkiye hem ondan hem de işte taze para gelmesini bekliyor. Yani tabii ki Suudi Arabistan bu yakınlaşma teşebbüslerinin arkasında ekonomik nedenler yatıyor. Para lazım. Şeyi biliyorsunuz, işte ödemeler dengesi durumumuzu biliyorsunuz. Merkez Bankası'nın rezervlerinin eksi bilmem kaç milyara geldiğini biliyorsunuz. Türkiye'nin böyle bir ihtiyacı var. Suudi Arabistan'ın uyguladığı ithalat yasakları pek kalkmış değil yani şu anda. Ekonomik sorunlara işte katkıda bulunması, işte para gelmesi falan, swap anlaşmaları, şunlar bunlar falan. Bunlar Sayın Erdoğan'ın şimdi tam hatırlamıyorum, Riyad'a yaptığı ziyaret işte ama herhalde Mart falan olması lazım. O sıralarda gündeme geldi. Evet, böyle bir somut bir sonuç alınmadı. Şimdi tekrar bu gündeme gelecektir.
Batı'dan da yatırım gelmiyor, ekonomik sıkıntılar devam ediyor. Dış yatırım, doğrudan dış yatırım, yeşil greenfield yatırım dediğimiz yatırım yok. Onun için böyle bir karar alındı. Türkiye'de kalacağı süre içinde bazı önemli anlaşmalar gerçekleştirilebilir. Bazı yatırımlar konusunda söz alınabilir veya yatırım kararı alınabilir. Belki bir swap anlaşması imzalanabilir. Bunlar beklenen gelişmeler. Türkiye şu anda ekonomik açıdan fevkalade güç durumda. Yani işte Batı'dan da destek gelmeyince bir şekilde gözünü Orta Doğu'ya yöneltti, oraya odaklandı. Umarım faydalı olur.
Türkiye'nin Suudi Arabistan'dan istedikleri ve bekledikleri, Suudi Arabistan'ın Türkiye'den istediklerinden ve beklediklerinden çok daha fazla. Yani Suudi Arabistan'ın Türkiye'den beklediği işte bu Kaşıkçı davasının gömülmesi, işte siz de söylediniz, işte dosya Riyad'a gönderildi, işte kapandı fiiliyatta. Suudi Arabistan'ın Türkiye'den Çok fazla bir şeysi yok. Çünkü Suudi Arabistan için mesela İran karşıtlığı Türkiye için, yani Suudi Arabistan için kıymetli bir şey olurdu. Ama zaten İran'la da ilişkilerimiz zaten bozuluyor. Bu Suriye'deki ve Irak'taki İran güçlerinden dolayı. Yani Suudi Arabistan'ın Türkiye ile İran arasındaki ilişkiyi bozmak için Türkiye'ye böyle bir bedel ödemesi gerekmiyor. Bu zaten kendi kendine oluyor.
İki şeyi hatırlatmak lazım. Bir, Körfez'e baktığınızda, Suudi Arabistan gözüyle baktığınızda çok ciddi bir tehdit var, o da İran. Ve Irak ve Türkiye'de İran'la cordial dediğimiz, yani gayet işte iyi ilişkiler içinde olmaya çalışıyor. Yalnız akılda şunu hep tutmak lazım. Belki hatırlarsınız Hutilerin yani İran'ın desteklediği iddia edilen Hutilerin drone saldırısında Abkak petrol işleme tesisinin ondan sonra birkaç tane drone ve füzeyle nasıl yerle bir edildiğini ve bir gecede Suudi Arabistan'ın petrol üretiminin yarısının devre dışı bırakıldığını da akılda tutmak lazım. Yani Suudi Arabistan'ın petrol enerji altyapısı öyle sanıldığı kadar da korunaklı, korunan güçlü değil. Böyle de zaafları var.